Öyle anlatıyor diyor, ben Seyda-i Tahi'nin yanında amelimi bitirdim, izin verdi bana, yani mürşidlik verdi, hilafet verdi. Erzincan'a döneceğim, son gün ayrılma anında, vedalaşma anında diyor huzuruna oturdum Şeyh Abdurrahman Tahi'nin Kuddise Sirruhu. Diyor dedim ki efendim bana ne emrediyorsunuz? Bundan sonra en çok neyle meşgul olayım? Neyle meşgul olayım diye sordum diyor. Seyda-i Tahi gülümsüyor. Hoca Erzincan'a bakıyor, diyor ki beni sev, beni sev, beni sev. Ne kadar güzel bir cevap. Allahu Teala Allah'ın dostlarını seven ve o sevgiyi de Allah'ın sevgisine dönüştürmeye muvaffak olanlardan eylesin. Cenab-ı Allah'ın dostlarının, Sadat-ı Kiram'ın sevgisi şahsi bir sevgi değildir. Kişisel bir sevgi değildir. Sevgili kardeşlerimiz. Hakikaten o sevgi bir müddet sonra Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a olan sevgiye dönüşüyor, yüceliyor ve üstünleşiyor. Sonra o sevgi Allahu Teala'yı sevme, bunların hepsi bir zincir gibi, bir silsile gibi hep beraber sizin kalbinizi bir süre sonra elhamdülillah temizliyor ve güzelleştiriyor. Yüce Allah bu yüce silsilenin yolunda muvaffak etsin bizleri. Rabıta belki çok basit, harfin, kelimenin, sözün, cümlenin olmadığı, rabıta belki dışarıdan bakanın hiçbir şey görmediği ama içinizden asıl fırtınaları koparan en büyük şeylerden birisidir. Rabıtayı da oturduğunuz zaman aklınıza başka şeylerin gelmesi, kafanızın, aklınızın dağılması, efendime söyleyeyim kendinizi toparlamakta güçlük çekmeniz sizi üzmesin. Sakın üzmesin. Bu rabıtanın halleridir. Bunlar rabıtayı gerçekleştirmeye giden adımlardır. Önce dağılacak, daha doğrusu önce dağınıklığın farkına varacaksınız. Sizin rabıtaya oturduğunuz zaman sevgili kardeşlerimiz, mürşidinizi, üstadınızı hayal ederken, onu düşünmeye çalışırken aklınıza gelen şeylerin hepsi kalbinize var olan şeylerdir. Yani siz rabıtaya oturduğunuz zaman kalbinizi seyretmeye başlıyorsunuz. Kalbinizi görmeye başlıyorsunuz. Önce göreceksiniz, sonra boşaltacaksınız, temizleyeceksiniz. Ondan sonra da mürşidin rabıtası çok büyük bir sultan gibi gelip sizin kalbinize girecektir.